Çabuk adamı kim kaçırıyor? Koş. Ben yere bakıyorum.
Yere mi? Bir daha yere bakıyorum. Bu şey ya, tanıtım.
Nisan ayı itibariyle karların erimesiyle birlikte burayı turizme açtık ve bu turizme açmamız sonucunda ise 20 Ekim itibariyle 61 bin yerli ve yabancı tarafından ziyarete açıldı. Burada biliyorsunuz ki 2150 metre yükseklikte Kral Antiochos'un mezarı ve hem doğuda hem batıda heykellerin bulunması, doğuyla batının birleştiği yer ve ayrıca güneşin sanatla dans ettiği bir mekandayız.
Ülkemizin en nadide köşelerinden birindeyiz. Burada olmaktan çok mutluyum. Ama bu rampayı çıkarken de öldüm öldüm dirildim ama görülmeye değer bir yerdi. Bu günümüze bunlar geldiği için, burada bulunduğumuz için çok mutluyuz tabii ki. Yani bunları kim çıkardıysa ondan Allah razı olsun. Ama çok güzel şeyler bırakmışlar bizlere.
Ve bunun üzerine işte Temenos adı verilen tapınaklar inşa ediyor ülkenin belli yerlerine.
Çıkarken evet biraz zorlandım sporcu olmama rağmen ama gerçekten çıktığıma değdi ve hani 2000 yıllıktır duran heykeller, bu heykeller buraya nasıl yapılmış, bu taşlar buraya nasıl konmuş ve hiçbir depremden falan etkilenmeden durmaması gerçekten herhalde mucize. Ve cidden çok büyüleyici, çok güzel bir yer. Herkese tavsiye ederim. İlk defa geliyorum ben ama tekrar gelebilirim.